Günaydın. Sesli Maarif Takvimine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi üç Pazartesi, Hicri olarak yirmi sekiz Şaban bin dört yüz kırk dört, Rumi olarak yedi Mart bin dört yüz otuz dokuz. Bugün yılın yetmiş dokuzuncu günü, demek ki iki yüz seksen altı günümüz kalmış iki bin yirmi üçü bitirmeye. Ayrıca bugün düne göre üç gün daha gündüz uzuyor. E, yurt genelinde havaya baktığımız zaman, e, günlerdir süren yağmur en azından batı kısmı terk ediyor gördüğümüz kadarıyla. E, hem Trakya hem Ege hem Akdeniz yavaş yavaş, e, güneşe kavuşuyor. İç Anadolu'da bulutlar söz konusu, Ankara'da buna dahil. E, yalnız Ankara'dan doğuya doğru gittiğimizde gerek Karadeniz gerek, e, Doğu Anadolu'da, e, yağmurun devam ettiğini, hatta karla karışık yağmur görebileceğimizi söyleyebilirim. Geçmişte bugün kimler doğdu? Hızlıca ona bakalım. bin yedi yüz yirmi beşte birinci Abdülhamid'in doğduğunu görüyoruz. E, bin dokuz yüz elli ikide gazeteci Saadettin Teksoy'un doğduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz elli altıda, e, oyuncu, yönetmen ve yazar Ayşenil Şamlıoğlu'nun doğduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz elli yedide Oğuz Haksever, e, Türk haber sunucusu, e, onun doğduğunu görüyoruz. Peki geçmişte bugün kimleri kaybetmişiz? Hem asker hem ressam Hoca Ali Rıza'nın vefatını görüyoruz bin dokuz yüz otuzda. Mehmet Emin Kalmuk, e, hem Türk, e, mühendisliği açısından önemli bir isim. E, Salih Zeki Bey ile birlikte P T T'de yıllarca, e, görev yaptılar. E, bin dokuz yüz elli dörtte kendisini kaybetmişiz. E, Falih Rıfkı Atay yine önemli bir gazetecimiz, yazarımız, bin dokuz yüz yetmiş birde vefat etmiş. E, Kerime Nadir, e, romancımız bin dokuz yüz seksen dörtte. E, Muhterem Nur yine, e, Türk sinema ve ses sanatçısı iki bin yirmide kendisini kaybetmişiz. Peki geçmişte Türkiye'de neler oldu? E, bin dokuz yüz kırk beşte Adana Ceyhan'da altı büyüklüğünde bir depremde otuz dokuz kişi ölmüş, üç yüz yirmi sekiz ev yıkılmış. bin dokuz yüz yetmiş yedide Diyarbakır adlı bir uçak, e, on yedi yaşındaki iki genç tarafından Beyrut'a kaçırılmış. Enteresan. Dünyada neler olmuş ona bakalım. bin sekiz yüz on beşte, e, Napolyon Elba Adası'ndaki sürgünden geri dönüyor Paris'e. Hem de üç yüz elli bin kişilik bir orduyla bugün Paris'e giriyor ve son, e, yüzyıl savaşları başlayacak. E, Napolyon bunun sonucunda yenilecek ve son kez, e, tekrar sürgün edilecek ve, e, sürgün edildiği adada ölecek. Başka neler var? Ee, hızlıca baktığımızda Tunus'un bağımsızlığının, bağımsızlığının günü bugün. bin dokuz yüz elli altıda Tunus bugün bağımsızlık kazanıyor. bin dokuz yüz altmış dokuzda John Lennon ile Yoko Ono evleniyor. Ee, bin dokuz yüz doksan altıda İngiltere'de hükümet, e, deli dana hastalığının insanlara bulaştığını açıklıyor. Benim yaşlardakiler deli danayı o tarihlerden hatırlar. Ee, enteresandı gerçekten.
Peki, e, güzel uydumuz Ay'a bakalım. Ay, e, şu saatlerde doğdu. Yani, e, benim size, e, kayıt yaptığım altı buçukta doğdu ve akşamüstü beş gibi batacak. Yavaş yavaş ay, e, hilalden de, e, karanlığa doğru gidiyor. Yani ayı da uzunca bir süre göremeyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Peki bugün, e, Henrik Ibsen'in doğum günü. E, ondan da bir alıntıyla, e, Sesli Maarif takvimini bitirmek istedim. Şöyle söylüyor Ibsen. E, Brand adlı oyununda, Brand oyununda. Bugün böyle, yarın öyle olmanı istemem. Neysen o ol ama tam ol. Yarım değil. Ee, güzel ee, <laughs> ama e, evet, tutarlılık iyidir insan için. Hatta olmazsa olmazdır. Ama mutlak bir tutarlılık mümkün değildir. Ee, bunu sürekli söylüyorum biliyorum ama e, gerçekten insanların etkisi altındayız. Hatta şöyle başka bir sözden bahsedeceğim. Çok severim. Ee, birilerine, e, birileri eğer altınızdaki halıyı sürekli çekiyorsa e, dengede duramazsınız. Bu yüzden bugün böyle, yarın öyle olabiliriz. Ee, insanız. Ama toplamda ne olduğumuz bence çok mühim. Yani bir insan dürüstse dürüsttür, hırsızsa hırsızdır gibi. Bunlar ayrı mevzular. Ama bir gün sinirli, bir gün sakin olabiliriz. Bir gün çıkışlar yapabiliriz belki. Ee, insan olduğumuzu unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.